Marta ve Gustavo, yenilmez görünen, herhangi bir zorlukla karşılaşan bir aşkla birleşmiş bir çiftti. Marta'nın garson olarak çalıştığı ve genç bir mimarlık öğrencisi olan Gustavo'nun projelerini çizerek saatler geçirdiği yoğun bir kafede tanıştılar. Gustavo her zaman Marta'nın onu yenen gülümsemesi olduğunu söyledi ve kendisini benzersiz hissettirme şeklini sevdi. Birkaç yıl çıktıktan sonra basit ama anlamlı bir törenle evlendiler. İki kişilik yaşamın başlangıcı umut vericiydi, planlarla ve paylaşılan hayallerle doluydu. Gustavo'nun kendi mimarlık ofisini açma emelleri vardı. Marta ise çalışmalarına devam etmeyi hayal ediyordu. Ancak hayat, her zamanki gibi öngörülemez, yıkıcı bir darbe getirdi. Yağmurlu bir gecede Gustavo, onu kör bırakan bir trafik kazası geçirdi. Marta şok oldu. Ancak kendisine bakacağına ve aşklarının trajediye yenik düşmesine izin vermeyeceğine söz verdi. Takip eden aylarda Marta, Gustavo'nun temeli oldu. Temel görevlerde ona yardım etmeyi öğrendi. Hareketliliğini kolaylaştırmak için evi uyarladı ve hatta tam zamanlı olarak kocasıyla birlikte olmak için işini bıraktı. Başta Gustavo, Marta'nın desteğine tamamen güvenerek duruma istifa etmiş görünüyordu. Öte yandan Marta, her şeyi çalışır durumda tutmaya çalışırken kendinin bir kısmını kaybettiğini hissetti. Yorgun ve çoğu zaman duygusal olarak bunalmış olmasına rağmen, sunakta yaptığı taahhütte güç buldu. Sağlık ve hastalıkta. Gustavo'ya olan sevgi onu harekete geçiren şeydi. Ancak yıllar geçtikçe Marta, Gustavo'nun ilgisini çeken tuhaf davranışlarını fark etmeye başladı. Evin etrafındaki nesnelerin yerini bulma konusunda şaşırtıcı bir yeteneği vardı. Çoğu zaman Marta onlardan bahsetmeden önce. Üstelik Gustavo'nun kendi algısının dışında görünen şeyler hakkında yorum yaptığı zamanlar da oldu. Bir keresinde Marta'nın giydiği bir parçayı işaret ederek, "Bu kırmızı gömlek eskimeye başladı, öyle değil mi?" dedi. Bunun sadece bir tesadüf ya da şanslı bir tahmin olduğunu düşünerek gergin bir şekilde güldü. Ancak zamanla bu tesadüfler birikmeye başladı. Bir öğleden sonra odasını temizlerken Marta'nın aklına oturma odasına bir kamera yerleştirme fikri geldi. Kocasına güvenmediği için, kendini suçlu hissettiği için bu kolayca yaptığı bir şey değildi. Ancak artan huzursuzluk onu harekete geçmeye yöneltti. Bu alışılmadık durumları daha iyi anlamak ve belki de mantıklı bir açıklama bulmak istiyordu. Gustavo'nun görüşünün bir kısmını geri kazanıp ondan saklaması mümkün müydü? Yoksa göremediği başka bir şey mi vardı? Marta, hayatını sonsuza dek değiştirebilecek bir şeyle yüzleşmek anlamına gelse bile gerçeği bulması gerektiğine karar verdi. Kameranın odaya gizlice yerleştirilmesiyle Marta, kaygı ve suçluluk karışımı bir duygudan kendini alamadı. Bunun gerekli bir şey olduğunu kendi kendine haklı çıkardı.
Sonuçta Gustavo'nun ondan bir şeyler saklaması adil değildi. Özellikle de kendisi için feda ettiği onca şeyden sonra. İlk birkaç gün boyunca Marta, gecenin sonunda kayıtları gözden geçirdi ve şüphelerini doğrulayacak herhangi bir ipucu aradı. Ancak her şey normal görünüyordu. Gustavo zamanının çoğunu kanepede radyo dinleyerek veya evin etrafındaki nesneleri dokunsal bir şekilde düzenlemeye çalışarak geçiriyordu. İlk bakışta hiçbir şey olağan dışı görünmüyordu. Ancak 5. günde Marta nihayet onu donduran bir şey buldu. Görüntülerde Gustavo kanepeden kalktı, doğrudan masaya doğru yürüdü ve uzaktan kumandayı endişe verici bir hassasiyetle eline aldı. Odanın etrafını hissetmiyordu, normalde yaptığı gibi ellerini uzatmıyordu. Marta videoyu durdurdu ve sahneyi birkaç kez izleyerek mantıklı bir açıklama bulmaya çalıştı. Acaba eve o kadar alışmıştı ki hareketleri otomatikleşmiş miydi? Ancak televizyonun sesini ayarlayıp başını ekrana çevirdiğinde içinden bir ses ona hikayenin daha fazlası olduğunu söylüyordu. Sonraki gecelerde Marta kayıtları izlemeye devam etti. Garip desenleri fark etmeye başladı. Gustavo onun ne zaman odadan çıkacağını ya da odaya gireceğini tam olarak biliyormuş gibi görünüyordu. Daha onu duymadan ona doğru döndü. Ayrıca Marta tamamen farklı renkteki parçaları bilerek karıştırsa bile birbiriyle eşleşen kıyafetleri mükemmel bir şekilde seçti. Her yeni gözlem onun yüreğini burkuyordu. Sonuçta, eğer Gustavo bu kadar önemli bir şey saklıyorsa bu onların ilişkileri açısından ne anlama geliyordu? Şüphelerini gidermeye kararlı olan Marta, Gustavo'yu test etmeye karar verdi. Bir öğleden sonra, daha önce hiç giymediği, hala dolapta duran bir doğum günü hediyesi olan bir elbiseyle odaya girdi. Dikkati dağılmış gibi davranarak onun yanından geçerken Gustavo kayıtsız bir tavırla şunları söyledi. "Bu mavi elbise sana gerçekten çok yakışmış, Marta." Hemen cevap veremeyince olduğu yerde dondu. O elbisenin rengini bilmesine imkan yoktu. Marta öfke, kafa karışıklığı ve artan korku karışımı bir duygu hissetti. O andan itibaren onunla yüzleşmesi gerektiğine karar verdi ama onu herhangi bir şeyle suçlamadan önce kesinlikle emin olmak istiyordu. Birkaç gün daha kayıtları izlemeye devam etti ve her şüpheli davranışı not etti. Bu süre zarfında duyguları kızgınlık ve üzüntü arasında gidip geliyordu. Gustavo'nun neden bu kadar büyük bir şeyi ondan sakladığını merak etti. Artık ona güvenmiyor muydu? Yoksa eylemlerinin arkasında daha derin ve karanlık bir şey mi vardı? Günlerce süren titiz gözlemlerden sonra Marta, Gustavo'yla yüzleşme zamanının geldiğine karar verdi. Şüphe, iç huzurunu tüketiyordu ve artık bu sırrın ağırlığıyla yaşamaya dayanamıyordu. Akşam yemeği sırasında kamerayı masaya koydu. Bu sessiz hareket Gustavo'nun kaşlarını çatmasına, kafası karışmasına neden oldu ama Marta bakışlarını sabit tuttu. Titreyen sesini kontrol etmeye çalışarak, "Bu kamerayı kurdum çünkü sana neler olduğunu anlamam gerekiyordu Gustavo," diye başladı. "Ve keşfettiğim şey beni parçalara ayırdı. Neden bunca yıldır kör gibi davrandın?" Gustavo'nun rengi soldu.
Bir an için bunu saklamaya çalıştı ve kırılganlık göstermek istediğinde yaptığı gibi elini yüzüne götürdü. Ancak Marta kendini kaptırmasına izin vermedi. Seni hiç tereddüt etmeden evin içinde dolaşırken, televizyonu ayarlarken, kıyafet seçerken gördüm. Gustavo, görebiliyorsun. Bunu takip eden sessizlik sonsuza kadar sürecekmiş gibi görünüyordu. Sonunda Gustavo derin bir iç çekti ve sanki dünyanın yükünü taşıyormuş gibi ellerini saçlarının arasından geçirdi. Alçak bir sesle, "Sen gerçeği hak ediyorsun," dedi. "Kör değilim. En azından artık değil." Marta şaşkına dönmüştü. "Ne demek artık yok? Kazanın geri dönülemez hasara yol açtığını söylemiştin. Bunca yıl seninle ben ilgilendim, Gustavo. Beni bir daha asla göremeyeceğime inandırdın." Gustavo sanki doğru kelimeleri bulmaya çalışıyormuş gibi gözlerini başka tarafa çevirdi. "Kazanın beni kör ettiği doğru ama yaklaşık 2 yıl önce görüşüm geri dönmeye başladı. İlk başta sadece orada burada bir gölge vardı ama çok geçmeden net bir şekilde görmeye başladım. Ben sana nasıl söyleyeceğimi bilemedim Marta." Bu itiraf ona bomba gibi düştü. Marta bir rahatlama, öfke ve derin acı karışımı bir duygu hissetti. "Neden bana yalan söyledin? Hayatımı seninle ilgilenmeye adadım. Her şeye son verebilecekken beni bu yükü tek başıma taşımaya bıraktın. Neden Gustavo?" Ona baktı, gözleri pişmanlıkla doluydu. "İlk başta korktum. Bu kadar uzun süre göremedikten sonra yeniden görüşüme kavuşmak kafamı karıştıran bir şeydi. Ama zamanla başka bir şeyin farkına vardım. Kendini bana ne kadar adadığını, ne kadar sabırlı ve sevgi dolu olduğunu gördüm. Ve ben, görebildiğimi bilsen gidersin diye korktum. Artık bana ihtiyacın kalmadığını düşündüm." Marta karnına yumruk yemiş gibi hissetti. "Sana acıdığım için mi yanında olduğumu sandın?" İnanamayarak sordu. "Gustavo, yaptığım her şey aşktandı. Gerçek aşk, zorunluluktan değil. Bu yalanın seni koruduğunu sanıyorsun ama tek yaptığı sana olan güvenimi yok etmek oldu." O andan itibaren onunla yüzleşmesi gerektiğine karar verdi ama onu herhangi bir şeyle suçlamadan önce kesinlikle emin olmak istiyordu. Birkaç gün daha kayıtları izlemeye devam etti ve her şüpheli davranışı not etti. Bu süre zarfında duyguları kızgınlık ve üzüntü arasında gidip geliyordu. Gustavo'nun neden bu kadar büyük bir şeyi ondan sakladığını merak etti. Artık ona güvenmiyor muydu? Yoksa eylemlerinin arkasında daha derin ve karanlık bir şey mi vardı? Günlerce süren titiz gözlemlerden sonra Marta, Gustavo'yla yüzleşme zamanının geldiğine karar verdi. Şüphe, iç huzurunu tüketiyordu ve artık bu sırrın ağırlığıyla yaşamaya dayanamıyordu. Akşam yemeği sırasında kamerayı masaya koydu. Bu sessiz hareket Gustavo'nun kaşlarını çatmasına, kafası karışmasına neden oldu ama Marta bakışlarını sabit tuttu. Titreyen sesini kontrol etmeye çalışarak, "Bu kamerayı kurdum çünkü sana neler olduğunu anlamam gerekiyordu Gustavo," diye başladı. "Ve keşfettiğim şey beni parçalara ayırdı. Neden bunca yıldır kör gibi davrandın?
Gustavo'nun rengi soldu. Bir an için bunu saklamaya çalıştı ve kırılganlık göstermek istediğinde yaptığı gibi elini yüzüne götürdü. Ancak Marta kendini kaptırmasına izin vermedi. Seni hiç tereddüt etmeden evin içinde dolaşırken, televizyonu ayarlarken, kıyafet seçerken gördüm. Gustavo, görebiliyorsun. Bunu takip eden sessizlik sonsuza kadar sürecekmiş gibi görünüyordu. Sonunda Gustavo derin bir iç çekti ve sanki dünyanın yükünü taşıyormuş gibi ellerini saçlarının arasından geçirdi. Alçak bir sesle, "Sen gerçeği hak ediyorsun," dedi. "Kör değilim. En azından artık değil." Marta şaşkına dönmüştü. "Ne demek artık yok? Kazanın geri dönülemez hasara yol açtığını söylemiştin. Bunca yıl seninle ben ilgilendim, Gustavo. Beni bir daha asla göremeyeceğime inandırdın." Gustavo sanki doğru kelimeleri bulmaya çalışıyormuş gibi gözlerini başka tarafa çevirdi. "Kazanın beni kör ettiği doğru ama yaklaşık 2 yıl önce görüşüm geri dönmeye başladı. İlk başta sadece orada burada bir gölge vardı. Ama çok geçmeden net bir şekilde görmeye başladım. Ben sana nasıl söyleyeceğimi bilemedim Marta." Bu itiraf ona bomba gibi düştü. Marta bir rahatlama, öfke ve derin acı karışımı bir duygu hissetti. "Neden bana yalan söyledin? Hayatımı seninle ilgilenmeye adadım. Her şeye son verebilecekken beni bu yükü tek başıma taşımaya bıraktın. Neden Gustavo?" Ona baktı, gözleri pişmanlıkla doluydu. "İlk başta korktum. Bu kadar uzun süre göremedikten sonra yeniden görüşüme kavuşmak kafamı karıştıran bir şeydi. Ama zamanla başka bir şeyin farkına vardım. Kendini bana ne kadar adadığını, ne kadar sabırlı ve sevgi dolu olduğunu gördüm. Ve ben, görebildiğimi bilsen gidersin diye korktum. Artık bana ihtiyacın kalmadığını düşündüm." Marta karnına yumruk yemiş gibi hissetti. "Sana acıdığım için mi yanında olduğumu sandın?" İnanamayarak sordu. "Gustavo, yaptığım her şey aşktandı. Gerçek aşk, zorunluluktan değil. Bu yalanın seni koruduğunu sanıyorsun ama tek yaptığı sana olan güvenimi yok etmek oldu." Gustavo, Marta'nın bakışlarıyla karşılaşamadığından başını eğdi. Odadaki sessizlik o kadar ağırdı ki ikisini de boğuyor gibiydi. Kalbi kırılan Marta ayağa kalktı ve Gustavo'nun itirafını sindirmeye çalışarak odada dolaşmaya başladı. Öfke ve üzüntü karışımı bir duyguydu ama aynı zamanda derin bir ihanet duygusu da hissediyordu. "Gustavo," diye başladı sesi çatallanarak, "sevgimi kaybetmekten korktun ama sonunda daha önemli bir şeyi mahvettin, güvenimizi. İkimiz için ne kadar fedakarlık yaptığımı biliyor musun? Bütün bunları bana ihtiyacı olan biri için yaptığımı düşünerek seninle ilgilenerek kaç uykusuz gece geçirdim. Şimdi de bana bunların hepsinin bir yalana dayandığını mı söylüyorsun?" Başını kaldırdı, gözleri yaşlarla parlıyordu. "Marta, hata yaptığımı biliyorum ama lütfen beni dinle. Seni asla incitmek istemedim. Ben sadece bununla nasıl başa çıkacağımı bilmiyordum. Ben kendimden vazgeçtiğimde bile yanımda kalan, benden vazgeçmeyen tek kişi sendin. Görebildiğimi bilirsen gidersin ve yeniden yalnız kalırım diye korktum." Marta durdu ve ona baktı. Gözleri hayal kırıklığıyla yanıyordu.
Yalnız, Gustavo, yalnız değildin. Sen benden bu kadar önemli bir şeyi saklarken, ben her gün buradaydım. İkimiz için de güçlü olmaya çalışıyordum. Bu aşk değil, bu bencillik. Benim akıl sağlığım pahasına korkularını korumayı seçtin. Kontrolü korumaya çalışarak derin bir nefes aldı. Beni sadece kandırmakla kalmadın, aynı zamanda bununla nasıl başa çıkacağım konusundaki seçeneği de elimden aldın. Gerçeğe tepki verme şansımı çaldın. Peki şimdi tüm bunlardan sonra sana tekrar güvenmemi nasıl beklersin? Gustavo yavaşça ayağa kalkıp elini ona uzattı. Marta, lütfen. Yaptığımın yanlış olduğunu biliyorum ama şu anda tek istediğim bunu düzeltmek. Sana değişebileceğimi, sevgine ve güvenine layık olabileceğimi göstermek istiyorum. Hatamı düzeltmem için bana bir şans ver. Bu hareketi reddederek bir adım geri attı. Bunu düzeltmek kolay olmayacak Gustavo. Özür dileyerek çözebileceğiniz bir şey değil. Tüm bunların ne anlama geldiğini anlamak ve benden bu kadar büyük bir şeyi saklayabilen biriyle yaşamaya devam edip edemeyeceğimi öğrenmek için zamana ihtiyacım var. Gustavo'nun gözleri umutsuzlukla doldu. Ne gerekiyorsa yapacağım Marta. Sadece seni sevdiğimi ve üzgün olduğumu göstermek için ne yapabileceğimi söyle bana. Marta başını salladı, yüzünden gözyaşları akıyordu. Bilmiyorum Gustavo. Belki de şu anda yapabileceğin tek şey bana yer açmaktır. Çünkü şu anda hissettiğim tek şey acı. Marta arkasına bakmadan odadan çıktı ve Gustavo'yu düşünceleri ve pişmanlıklarıyla yalnız bıraktı. Bir zamanlar sığınak gibi görünen ev artık ağır, neredeyse bunaltıcı bir sessizlikle doluydu. Gustavo başı ellerinin arasında kanepede oturuyor, Marta'ya yalan söylediği her anı, gerçeği söylemek için sahip olduğu her fırsatı yeniden yaşıyor ve sessizliği seçiyordu. Marta temiz hava ve berraklık arayarak bahçede yürürken aklı hızla çalışıyordu. Bir yandan Gustavo'yu hala seviyordu. Yıllardır değer verdiği adam sadece bir yük değildi. Aynı zamanda, bu hayallerin çoğu sözde körlüğü nedeniyle ertelenmiş olsa bile, kahkahalarını, planlarını ve hayallerini paylaştığı kişiydi. Ama artık tüm bu hikaye yalanlarla lekelendi. Bahçe çeşmesinin yakınındaki bir bankta oturdu ve derin bir nefes alarak gözyaşlarını kontrol etmeye çalıştı. Bunu bana nasıl yapabildi, diye fısıldadı kendi kendine. İhanetinin ağırlığı eziciydi. Marta her zaman her ilişkinin temelinin dürüstlük olduğuna inanırdı. Bu olmazsa geriye ne kalırdı? Evin içinde Gustavo hareketsiz kalamadığı için ayağa kalktı. Çiftin fotoğraf ve anılarıyla dolu bir kutunun bulunduğu kitaplığa gitti. İçeriği araştırmaya, mutlu anların fotoğraflarını çıkarmaya başladı. Düğünleri, doğum günleri, sözde körlükten önce yaptıkları küçük geziler. Her görüntüde Marta'nın gözlerindeki ışıltıyı, yalanıyla silmesinden korktuğu ışıltıyı görüyordu.
Bu arada Marta kendi düşünceleriyle boğuşmaya devam ediyordu. Kendisini Gustavo'ya ne kadar adadığını, onun refahını sağlamak için kendi hayatından bazı kısımları feda ettiğini düşündü. İş fırsatlarından vazgeçti, arkadaşlarından uzaklaştı ve hatta kocasına bakmak için kendi hayallerinin bir kısmını bir kenara bıraktı. Şimdi merak etti, her şey boşuna mı oldu? Gökyüzü kararmaya başladı ve bahçe ışıkları otomatik olarak yanarak Marta'nın üzerine yumuşak bir ışık saçtı. Bir karar vermesi gerektiğini biliyordu. Hissettiği her şeyle Gustavo'yla yüzleşmek ya da her şeyi tek başına halletmek için o evi bir süreliğine terk etmek. O düşünürken Gustavo tereddütle bahçe kapısında belirdi. Ona baskı yapmak istemiyordu ama konuşması gerektiğini biliyordu. Saygılı bir mesafeyi koruyarak yavaşça yaklaştı. "Marta," diye başladı, duygu dolu bir sesle, "şu anda senden hiçbir şey istemeye hakkım olmadığını biliyorum. Ama seninle geçirdiğim her anın gerçek olduğunu bilmeni istiyorum. Yalanım asla sana karşı ne hissettiğimle ilgili değildi. Ben sadece nasıl savunmasız olacağımı bilmiyordum." Hala öfkeyle aşk arasında kalan Marta ona baktı. Cevap vermeden önce derin bir nefes aldı. "Gustavo, sözler kolaydır ama asıl önemli olan eylemlerdir. Ve şimdi bunun üstesinden gelip gelemeyeceğimi yalnızca zaman gösterecek." Sonraki günler sessiz ve gerilim dolu geçti. Marta kendi duygularını düşünmek ve anlamak için geçici olarak uzaklaşmaya karar verdi. Bir haftayı bir arkadaşının evinde, onu Gustavo'ya bu kadar yoğun bir şekilde bağlayan rutinden uzakta geçirdi. Bu süre zarfında kendini, yıllar boyunca ihmal ettiği yönlerini yeniden keşfetmeye adadı. Bu sırada Gustavo, eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşerek yalnız kaldı. Marta'yı kaybetme korkusundan doğan yalanının, onu neredeyse kaybetmesine neden olduğunu fark etti. Yardım istedi, terapiye başladı ve Marta'ya sadece pişmanlıklarını değil aynı zamanda başarısızlıklarını, korkularını ve umutlarını da anlattığı uzun bir mektup yazdı. Marta nihayet geri döndüğünde farklı bir ev buldu. Gustavo sadece özür diliyordu, oyunculuk yapıyordu. Evi yeniden düzenlemiş, daha önce Marta'ya düşen görevlerde kendisine yardımcı olması için bir bakıcı kiralamış ve uzaktan çalışmaya başlamıştı. En önemlisi, kendisini savunmadan, onun acısını ve öfkesini kabul etmeden onu dinlemeye istekliydi. Yeniden bir araya gelme gergindi ama olasılıklarla doluydu. Marta mektubu okudu ve uzun zamandır ilk kez Gustavo'nun gerçekten değişmeye istekli olduğunu hissetti. Yine de güveni yeniden inşa etmenin uzun ve hassas bir süreç olacağını biliyordu. Onun gözlerinin içine bakarak, "Tamamen affetmeye hazır mıyım bilmiyorum Gustavo," dedi. "Fakat siz dürüst ve şeffaf olmaya devam ettiğiniz sürece denemeye hazırım."
Zaman geçtikçe ikili ilişkilerini tuğla tuğla yeniden inşa etmeye başladı. Gustavo daha iyi, daha mevcut ve dürüst bir ortak olmak için çalışırken Marta, kendi refahını ön planda tutarak net sınırlar belirledi. Yalanın izleri kalırken, aynı zamanda hikayelerinden geriye kalanları kurtarmak için her ikisinin de ne yapmaya istekli olduklarının hatırlatıcısı oldular. Sonunda Marta ve Gustavo, bir ilişkinin gerçek gücünün mükemmellikte değil, zorluklara birlikte, dürüstlük ve karşılıklı saygıyla göğüs gerebilme yeteneğinde yattığını anladılar. Ve her şeye rağmen ikisi de bu kez gerçeğe dayalı yeni bir bölüm yazmaya kararlıydı.